Yüksek protein, normal yağ ve sıfır karbonhidrat alarak obez olman imkansız. Bilimsel olarak imkansız. Zaten obezite günümüzün problemi. Yüzyıllar boyunca insanlık tarihinde böyle bir problem hiçbir zaman olmamış. Neden? Çünkü hep et yemişiz. Etten protein almışız. Hayvansal yağları almışız. Belki işte doğada meyve yemişiz. Sürekli hareket etmişiz falan. Dolayısıyla diyetimizin yüzde sekseni hayvansal proteinlerden ve yağlardan oluşmuş. Ama tabii şimdi bunu duyduktan sonra da gidip sadece işte chicken breast, kuru protein alıp ondan sonra işte yanına brokoli aldığında uzun vadede birçok sağlıksal sıkıntılar çekeceksin. Bu makronutrientlerin, protein, yağ, karbonhidrat hepsinin bir önemi yeri var. Yaşam stiline göre, elde etmek istediğin amaçlara göre bunların hepsinden çeşitli şekilde yararlanabilirsin. Hangi diyeti takip edersen et, her zaman proteinin yüksek olmak zorunda. Yağ ve karbonhidrat arasında seçim yapabilirsin. Eğer kas yapmaya çalışıyorsan, performansını arttırmak istiyorsan, özellikle patlayıcı güç ya da maksimal gücünü, kaldırdığın ağırlıkları arttırmak istiyorsan karbonhidratı kullanman senin avantajın olacaktır. Eğer benim böyle bir amacım yok, ben işte yürüyüş yapıyorum ya da kardiyovasküler aerobik egzersizler yapıyorum diyorsan ketojenik diyet sana göre. Ketojenik diyet derken de günümüzde bize empoze edilen ketojenik diyetten bahsetmiyorum. Çünkü bize söylenen ketojenik diyette proteini de düşük alman gerekiyor. Bu tam bir saçmalık. Günümüzdeki ketojenik diyete göre sana söyledikleri şey, aldığın kalorilerin yüzde yetmiş seksen civarı yağlardan gelmek zorunda. yüzde beş on civarı karbonhidrat, yüzde on on beş civarı da proteinden gelmesi gerekiyor. Bu şekilde anlatılıyor bize. Fakat ketojenik diyetin tarihçesinden bahsettik. Günümüzde bu algının oluşturulmasının tek sebebi proteinin pahalı olması. Bu büyük şirketlerin proteinden para kazanamadıkları için işte yani tavuğu, eti, balığı ketojenik diye sana nasıl satabilirler? Zaten bunların doğada ulaşılabilir olmasından dolayı senin bu şirketlere, aracılara ihtiyacın yok. Ve protein bu makro değerler arasında en pahalı olanı. Karbonhidrat ve yağ kıyasla. Dolayısıyla ne yapıyorlar? İşte sana ketojenik kraker, ketojenik çikolata, popcorn. Ben su bile gördüm. Ketojenik su yazıyor. Hani insanlarda şöyle bir algı yarattılar. Eğer bu ketojenik ise kesinlikle sağlıklıdır. İşte kilo vermeme yardımcı olur. Bir de bunları işte proses işleme tabi tutulmuş gıdalara yapıyorlar etiket olarak. Ketojenik cips. Ya cipsin neresi, neyi sağlıklı olabilir? Sen keto yazınca onu onda bir şey değiştirmiyorsun ki. İnsanların da işte vicdanını rahatlatıyorlar. Hani ben en azından ketojenik popcorn yiyorum, ketojenik çikolata yiyorum. İşte bir şey yapmaz falan. Tatları da zaten bok gibi. Hani onu yiyeceğine git adam akıllı çikolataya bari. Hani aynı, aynı şey. Hiçbir farkı yok.